1105 lot hisse olmak üzere toplamda 383 milyon 760. Bu duygular içerisinde Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Silah Çok teşekkür ediyoruz.
Üyesi olduğumuz küresel demir çelik sektörü hızlanan bir değişim içinde. Bu değişimi tetikleyen konular başta iklim krizi olmak üzere onun hayatımıza getirdiği çeşitli yıkıcı etkilerin yanı sıra gelişen teknoloji ve dijitalleşme, makroekonomik dalgalanmalar, jeopolitik gelişmeler ve tüm bunların neticesi olarak şekillenen ülke ve müşteri beklentileri. Asırlık bir çizgide geleceğe ilerleyen Kardemir, demir çeliğin mektebi olan 87 yıllık kurumsal tarihinde Türkiye'nin sosyoekonomik tarihinin her aşamasına tanıklık etmiş, uzun soluklu değişim yaşamış ve ekonomik kalkınmaya sürekli katkılar sunmuştur. Sahip olunan köklü geçmiş ve kurumsal değerlerimizde ifade bulan odaklar, yeni normale ilerlerken ihtiyaç duyduğumuz sağlam genetik altyapıyı ve bilgi birikimini bize sunmaktadır. Değerlerimiz arasında yer alan etkin kaynak kullanımı ile sürdürülebilir büyüme bu alanda oynadığımız rolü ve kılavuzluk görevimizi ifade etmektedir. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki Kardemir, sürdürülebilir geleceğin inşasında örnek bir oyuncu olmaya hazırlanmaktadır. Türkiye'nin 2053 karbon nötr taahhüdünü kendine kerteriz alarak büyümeyi şiar edinen şirketimiz aynı zamanda ülkemize ve topluma olan saygısının da gereği olarak yeni ve uzun soluklu bir yolculuğa çıkmış olup stratejik yatırımlarını sürdürmektedir ve sürdürecektir. Bu yolculuğun sonunda buluşacağımız konumda sadece karbon nötr bir şirket olmakla yetinmeyecek, her anlamda çevreye önem veren ve küresel ligde bu özelliğiyle adından söz ettiren bir çelik üreticisi olacağız. Yaklaşık 5000 kişilik büyük Kardemir ailesinin her ferdi bizim için değerlidir ve özeldir.
Çalışanlarımıza çağdaş ve insan haklarına saygılı bir iş ortamı sunmakla sorumluyuz. Diğer taraftan iş sağlığı güvenliği bu sorumluluğumuzun ayrılmaz ve temel bir parçasıdır. Değerli paydaşlarımız, jeopolitik riskler, parasal sıkışma, enflasyonist eğilimler, büyümede yavaşlama ve enerji başta olmak üzere emtia fiyatlarındaki artışlar 2022 yılı ekonomik gündeminin ilk sıralarında yer almıştır. Kardemir'in işini sorumlu ve sürdürülebilir bir şekilde yürütme konusundaki güçlü temelleri ve içsel enerjisi sayesinde çalkantılı zamanların sorunsuz atlatıldığını, risklerin başarıyla yönetildiğini ve paylaşılabilir değer ürettiğimizi söylemekten gurur duyuyorum. Kardemir'in güçlü iş modeli ve stratejisi ile birleşen yenilikçi girişimlerimiz sürdürülebilirlik alanında hedeflediğimiz kazanımlara ulaşmamızı da sağlamaktadır. Yaşadığımız dönemler inişli ve çıkışlı olsa da küresel ekonominin bir süre sonra yeni bir denge noktasına oturacağını düşünüyoruz. Kardemir, kurumsal dayanıklılığı ve yetkinlikleri sayesinde üretmeye, paylaşmaya devam ederken sert esen rüzgarlara karşı başarılı duruşunu sürdürecektir. Çevremize duyarlı ve saygılı bir üretim yaparken, çalışanlarımıza değer katarken, onların Kardemir'e değer katmasını beklerken bir taraftan da bilgiyi şirketimize katmak, daha katma değerli ürünlerle, yeni üretim modelleriyle, yeni ürünlerle çok daha farklı boyutlara doğru yol alan bir Kardemir'i düşünüyoruz. Hem ili, hem bölgedeki sanayicileri, hem bölgedeki bilgi birikimini, insan kaynağını önceleyen, ülkemizi bu anlamda daha ileri boyutlara taşıyacak, diğer bütün çevresiyle çok net ve verimli bir ilişkiye girmiş bir Kardemir bekliyoruz. Ve bu ilişkiler sürerken, değerli ürünleri ortaya koyarken de Türkiye'nin en önemli ve en gözde sektörlerinden olan savunma sanayi başta olmak üzere diğer sektörlere de dokunan ürünler yapmak üzere bir gelecek planlıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. Yılını kutlamaya hazırlanırken Cumhuriyetimizin en köklü sanayi tesislerinden birisi olan Kardemir'in buradaki rolünü de özellikle vurgulamaya, Kardemir'in Cumhuriyet değerlerine, Cumhuriyete ve Türkiye'ye olan katkısını sürekli hatırlamaya, hatırlatmaya ve bu katkının layık olduğu değeri her zaman görmesini sağlamaya çalışacağız.
Diğer taraftan iş sağlığı güvenliği bu sorumluluğumuzun ayrılmaz ve temel bir parçasıdır. Tarihin her aşamasına tanıklık etmiş, uzun soluklu değişim yaşamış ve hepinizi saygıyla selamlıyor. Genel kurulumuzun hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Birinci maddesi toplantı başkanlığının teşkilidir. Topluyorsun lütfen. Okuduğum, kartın okuduğumu indirebilirsin.